Merhaba değerli dostlarım. Doğal alanlardan topladığımız dar yapraklı sinir otu arkadaşlar Plantago lanceolata ve geniş yapraklı sinir otu Plantago major. Arkadaşlar bu ülkemiz doğasında en çok bulunan sinir otunun iki yaygın türü ve bu iki türde oldukça şifalı. Kanalımızda bu konularla ilgili videolarımızı hazırlayıp sunmuştuk ve birçok soru geldi. O yüzden bu şekilde bir video hazırlamayı uygun gördük. Şimdi genelde karıştırılıyor. Sinir otunun hangi türü hangi hastalıklara karşı etkili ve iyi gelmekte, bunu kısaca anlatacağız. Önce doğada bu bitkiyi sizlere tanıtmak istiyoruz. İsimden de anlaşılacağı üzere dar ve uzun yapraklara sahip bir bitki ve çiçek yapısı da nispeten daha küçük bu şekilde arkadaşlar. Bakın gördüğünüzde dar yapraklı sinir otu Plantago lanceolata bitkisi olduğunu bu şekilde ayırt edebiliriz. Geniş yapraklı sinir otunun yaprakları daha geniş ve kalın ve arka kısmı çok belirgin damarlı. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Hemen yaprağı gösterelim. Sinir otu, geniş yapraklı sinir otu. Çiçekleri de yine ana gövdenin orta kısmından uzuyor dik bir şekilde. Bitki şöyle doğada geliştiğini varsayarsak ince uzun yeşil çiçeklerden oluşmuş bitkileri değerli dostlar bu şekilde ayırt edebiliriz. Çok belirgin özellikleri var. Geniş yapraklı olan sinir otunun müthiş özellikleri var. Bu bütün yara, çıban ve ciltteki diğer iltihaplı sıkıntıları gidermede çok etkili. Lapa yapılarak kullanılıyor. Yara otu da dendiği bu yüzden. Ve arkadaşlar en önemli özelliği <clears throat> dediğimiz gibi yara iyileştirme özelliği. Bunu lapa haline getiriyoruz. Herhangi bir iltihaplı çıban gibi cilt hastalıklarının bulunduğu yere koyduğumuzda bu lapa orayı müthiş derecede iyileştiriyor. Yani yara iyileştirmek için bu bitkiyi kullanıyoruz. Bitkinin çayı da yapılıyor. Bu çay içildiğinde de yine içte meydana gelen iltihapları kurutmada, yaralanmalar, kanamalar varsa onları durdurmada bu geniş yapraklı sinir otunu kullanıyoruz. Bunun aksine dar yapraklı olan sinir otu da çay yapılarak çoğunlukla tüketiliyor ve çayı üst solunum yolları hastalıklarına karşı etkili, müthiş bir şifa sağlıyor. Öksürük, bronşit, nefes darlığı gibi yine balgam atmada birçok sıkıntılara karşı da bu bitkinin yaprakları kurutularak şifalı çay şeklinde yapılıyor. Demek ki arkadaşlar yara iyileştiren, iltihap kurutan bitki geniş yapraklı olan sinir otu, Solunum yolları hastalıklarına karşı öksürük, bronşit, nefes darlığı gibi durumlarda da dar yapraklı sinir otu kullanılıyor. İşte ülkemizde en çok bulunan, hemen her yerde, her bölgede herkesin rahatlıkla göreceği bu iki yabani bitkinin başlıca kullanım alanları da bunlar. Tabi bu konular hakkında birçok araştırmalar da yürütülüyor. Çok farklı faydaları ve özellikleri de mevcut. Bunu da arkadaşlar yeri ve zamanı sırası geldiğinde yine sizlerle bahsedeceğiz. Şu bugün iki farklı sinir otunun birbirinden farklı şifalı özelliklerinden kısaca bahsetmek istedik.